İşler düzelecek, ben söyleyeyim size. Benim yıldızlardan öğrendiğime göre <laughs> şöyle, Türkiye'nin geleceğinde Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı, Kemal Kılıçdaroğlu Başbakan. Evet.
Evet, enteresan bir senaryo.
İş oraya doğru, oraya doğru gidiyor.
O zaman Sayın Bakanım, yani iptal edilir de e, kurultay, hani Kılıçdaroğlu otomatik C H P'nin başına gelirse Mansur Yavaş'ı mı ilan eder diyorsunuz?
Evet. Ya şu anda niye ilan etsin canım? Zaten şu anda Cumhurbaşkanı adayı ilan etmek kadar saçma sapan bir şey yok. Yani şu anda Ekrem Bey'in kendisini Cumhurbaşkanı adayı diye dayatıp ilan ettirmesi haber aldıkları bu dosyadan korunmak içindi. Bunun içindi. Yani bu kadar hazırlık var aylardan beri de. Bunu Ekrem İmamoğlu ve C H P'liler bilmiyorlar mıydı? Birileri gidiyor ifade veriyor, savcı çağırıyor, ediyor falan. Bir dosya hazırlanıyor. <laughs> Dolayısıyla o dosyadan korumak için bir zırh olarak onu hiç durup dururken bayram değil, seyran değil, seçim yok, bir şey yok. Üç yıl önceden Cumhurbaşkanı adayımız. Bir de uyduruk bir seçim. Ne seçim, ön seçim. Ne ön seçimi ya? Ön seçimin koşulları var. <laughs> Ön seçim için önce ön seçim için önce bir ilan lazım. Sonra ön seçim dediğiniz şey yargı denetiminde olursa ön seçim olur. Yargı denetiminde olmazsa onun adı eğilim yoklamasıdır. Ve tek kişilik, tek kişilik bir seçim de olmaz. Neydi? Maksat, ya bunu istedi, o da yaptı. Biri istedi, öteki yaptı. Maksat neydi? Nasıl olsa biz Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan edelim ki bu davayı açamasınlar. Olmadı. Bir oyun oynadılar, tutmadı ve kamuoyunu da saçma sapan bir şey için işgal ettiler. Oyaladılar. Gündemi değiştirdiler. Ve asıl konuşulması gereken değerli Ufuk Söylemez'in, Gökhan Bey'in, Alaaddin Bey'in söylediği gerçek gündemi konuşamıyoruz biz. Niye konuşamıyoruz? Çünkü o kadar öne çıkan gündem var ki zorunda kalıyoruz. Onları konuşmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Bu arada gerçek gündem aşağılara doğru itiliyor.
Evet.
Dolayısıyla yani e, İmamoğlu'nun İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı falan e, yani bence hiç boşuna açtı Cumhurbaşkanı adayımız falan.
Ama manşeti verdiniz. Yıldızların bana söylediğine göre dediniz. Hani gelecekte şöyle bir durum görüyorum.
Evet.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı, Başbakan Kılıçdaroğlu dediniz.
Evet.
İlk kez duydum.
Evet. Ve Türkiye Türkiye uçurumun ki bakınız.
İlk kez sizden duyduk.